Bölüm bir. Başlangıçta insan. Dünya henüz ne karanlığı tanıyordu ne de ışığı. İnsanlık kendi iç huzuruyla baş başa, anlamını çözemediği bir döngüde yaşıyordu. Geceler sadece gecelerdi. Rüyalar sadece düşlerden ibaretti. Gözler göğe değil, birbirine çevrilmişti. Toprak sabırla ürün veriyor, nehirler hiçbir isim taşımadan akıyordu ve kalpler yalnızca sevmeyi ya da kırılmayı bilirdi. O günler sessizliğin altınla ölçüldüğü günlerdi. Ama sessizlik doğanın bir armağanı değil, fırtınanın habercisidir çoğu zaman. Ve işte ilk çatlak o sessizliğin içinde oluştu. Başlangıçta bazı çocuklar gece uykularında çığlıklar atarak uyanmaya başladı. Anlamsız sesler çıkarıyor, karanlıkta bir şeylerle konuştuklarını iddia ediyorlardı. Bazı yaşlılar bunu gece rüyalarının laneti olarak adlandırdı. Bilginler ise bu durumu açıklayamadıkları için üstünü örttüler. Ama fısıltılar yayıldı. Duvarların ardında konuşulan şeyler sokakların üzerine gölge gibi düştü. Şehir meydanlarında isim verilmeyen bir huzursuzluk dolaşıyordu. Hiçbir şey görünürde değişmemişti ama herkes bir şeylerin değişeceğini hissediyordu. Ve sonra o da oldu. Küçük bir kasabada, gün ışığının bile zor ulaştığı alçak bir vadide, sessiz bir evin içinde bir bebek dünyaya geldi. İsmi Miralen kondu. Annesi onun gözlerine baktığında ilk kez göz göze gelmediğini fark etti. O gözler bakmıyordu, görüyordu. İçini, derinin, karanlıkta kalan her şeyi. Miralen'in gözleri kara değil, karanlığın kendisiydi. O bir bebekti, evet, ama bakışı bin yaşlı adamın pişmanlığına benziyordu. Miralen konuşmazdı, ağlamazdı. Yürümeye başladığında hiçbir şey kırmadı, hiçbir şeyi merakla kurcalamadı. Onun etrafında zaman farklı akardı. Güneş biraz daha yavaş doğar, rüzgar biraz daha sessiz esmeye başlardı. Dördüncü yaşında bir sabah annesi onu avluda buldu. Yerde diz çökmüş, sessizce gökyüzüne bakıyordu. Ama o gün gökyüzü yoktu. Gökyüzü gitmişti. Yerine gri bir sis inmişti, göğü ve toprağı birbirine karıştıran bir perde. Ve tam o an annesi onun gözlerinde değişimi gördü. Miralan'ın göz bebekleri artık ışığı yansıtmıyordu, ışığı yutuyordu. Beşinci yaşında onun çevresindeki çocuklar garip davranmaya başladı. Kimisi kendi gölgesinden korkar oldu, kimisi geceleri dilsizleşti. Bir çocuğun Mirellen'le oyun oynarken gözlerinin siyaha dönüştüğü görüldü, sabaha çıkamadı. Velce Karan şehrinin bilgeleri bu duruma müdahale etmek istedi. Miralen şehrin merkezine getirildi. Başına beyaz örtülü yaşlı kadınlar taş halkaların içinde oturarak onunla konuştu. Ama Miralen konuşmadı. Yalnızca baktı. Ve o bakıştan sonra beş kadından üçü birkaç gün içinde aklını kaybetti. O zaman anlaşıldı. O bir insandan daha fazlaydı.
O yılın sonuna doğru şehirde ilk büyük yangın çıktı. Ateş belli bir yerden başlamamıştı. Toprağın altından sanki bir öfke fışkırmış, duvarları, pazar yerlerini, tampıları sarmıştı. İnsanlar çığlık çığlığa kaçarken avlunun ortasında bir çocuk yürüyordu. Ne dumandan etkileniyordu, ne alevden korkuyordu. Mirale'nin çevresinde duman ona yaklaşamıyor gibiydi. Adımlarıyla toprağı söndürüyor, ardından tekrar alevleniyordu. Ve o yürüdükçe şehir karanlığa gömülüyordu. Sabah olduğunda Velce Karan artık bir şehir değil, bir gölge çukuruydu. Ve ortasında sekiz yaşında bir çocuk ayakta duruyordu. İnsanlık o günden sonra başka bir çağa girdi. Bu çağın adı konmamıştı. Ama tüm halklar, tüm kabileler onu şöyle anıyordu. Gözlerinde gece olan çocukla birlikte insanlık ikiye ayrıldı. O andan itibaren artık hiçbir doğum sıradan değildi. Her çocuk potansiyel bir geçitti. Ya karanlığa ya da ışığa. Ya D A'ya ya da bilinmeyen bir şeye. Ama henüz kimse O E D ismini bilmiyordu. Henüz kimse bir denge olabileceğini hayal etmiyordu.